Mikrofondasın kanalından herkese merhabalar. Bugün Bulvar A V M'de Samsun'da vatandaşlara tekrardan ikinci kez e, Cumhurbaşkanı seçiminde hangi adaya oy vermek istediklerini soruyoruz. Yani ben soruyorum tek başıma. Bakalım ne cevaplar çıkacak bugün. İzleyelim.
Ya, herhangi bir fikrim yok ya.
Neden?
Teşekkür ederim.
Kararsız mısınız?
Kafam karıştı. A K P'ye veririm herhalde.
Kime mi?
Evet abi. on dört Mayıs'ta kime vermeyi düşünüyorsun oyunu Cumhurbaşkanı seçiminde?
C H P.
C H P. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Sağ olasın. Merhabalar, bir soru sorabilir miyim acaba size? Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz acaba?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden?
İşte. Nedeni bu baba.
Kime verecek?
Tayyip Erdoğan'a. Kral. Emekli yaptı beni.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun.
Cumhur İttifakı'nın karşısına kimse ona verecek.
Ben de kalsın.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Recep Tayyip Erdoğan diyorum, pas geçiyorum.
Neden?
Bu kadar.
Sizin?
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
El, elbette ki Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Harika bir adam.
Teşekkür ederim abi.
Cuntaya karşı olduğum için.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Muharrem İnce'yi vereceğim ben. Çünkü Yaşım tutuyor, on dokuz yaşındayım.
Yaşın tutuyor mu? Eyvallah.
Ya şimdi AK Parti'ye bakıyorsun, Hüdapar'la ittifak yapmışlar.
neden?
Teröristler bana kalırsa, ki bunu her, herkes biliyor. C H P'ye bakıyorsun, H D P ile ortaklıkları var ki rezalet bir masa. Daha kendi aralarında anlaşamıyorlar. Muharrem İnce bu yüzden en makul görüneni. E tabi ona da tam olarak güven, güvenemiyoruz ama aralarında şu anda en makul olanı o durduğu için.
Nasıl söyleyeyim kime vereceğimi?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kararsızım.
Neden abla?
Bilmiyorum, sandıkta bakacağım.
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden kardeşim?
Abi o da daha doğru geliyor ya.
Cumhur İttifakı'na.
Neden abi?
O güzel yapıyor işlerini, onun için.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
O yakışıyor.
Sadece bu mu?
Aynen.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu, teşekkür ederim, sağ olun.
Valla Er Erdoğan'ı vermeyi düşünüyorum.
Neden abi?
Neden? Valla ondan iyisini göremiyorum yani şu anda.
Bu mu abi sebebin sadece?
Evet abi bu.
Tamam abi, çok teşekkür ederim sana, sağ olasın. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
<laughs> İyi olduğu için.
Eyvallah abi, teşekkür ederim, sağ olasın.
Huzur olduğu için.
Teşekkürler.
Çok güzel. Muharrem İnce'yi düşünüyorum.
Neden?
Yani tam karar vermedim. Neden? Ee, daha yapıcı konuşmaları, yani konuşmaları daha ikna edici geldi, daha gerçekçi geldi. Yani bir şeyi konuşurken dosyalarını falan hazırlamış, altyapısını oluşturmuş gibi geldi. O yüzden.
Hayırlısı neyse olur.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Valla e, Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum.
Neden abi?
Yani gele, e, şimdi gelecekler ondan iyi mi yapacak?
Bu mu abi sadece tek sebebi?
Bu değil de yani şimdi altı kişi biri o tarafa çekecek, biri bu tarafa çekecek. Falan olacak, filan olacak.
Sen yine aynı devam, sen yine aynı devam etmesini istiyorsun o zaman.
Anlaşamayacak, anlaşamayacaklar. Aynı, aynı aralarındaki sorunlar devam edecek çok. H D P'de biliyorsunuz yanına aldılar.
Bu yani.
Doğru, doğru mu? Almadılar mı?
Ben bilmiyorum abi. Ben normal soruyorum sana.
Sen bil, senin bilmediğin olur mu canım?
olarak. Benim görüşlerim bana kalsın abi.
He, anladım. Yani benim şahsi fikrim bu. H D P ile işbirliği yapan bir partiye oy vermek de sıkıntı olur yani. Yarın bugün başımıza. Sen şimdi H D P'yi yanına aldığın zaman yarın bugün P K K'ya operasyon yapabilecek misin? Nasıl yapacaksın?
Ama o sorulmaz. Kemal'e.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kime oy vereceğiz?
Evet.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden abi?
Ona vereceğim. Bir, bir şey yok yani.
Neyle alakalı?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Muharrem İnce'ye vereceğim.
Neden abi?
Neden vereceğim? Açık konuşmak gerekiyor. Bu zamana kadar Tayyip'e verdim. Ama bu saatten sonra vermeyi düşünmüyorum. Gerek Suriyeliler, gerek Hüda Partisi. Yani benim gözümde C H P de H D P'nin ile aynı eşitte şey C H P ile AK Parti aynı şeyde. O yüzden Muharrem İnce'ye vereceğim. Hem Atatürkçe hem de gençlerle daha iyi arası diye.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
E, hepsinin içerisinde en iyi liderlik intibası verdiği için ve yaptığı işlerle gördüğümüz için, şahit olduğumuz için.
Bu yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim abicim sana, sağ olasın.
Kararsızım henüz.
Henüz karar vermedim.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kendime.
Kendinize. Siz?
Kendimize.
<laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olun.
C H P.
C H P siz abi?
Reise.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Daha karar vermedik.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Dünya lideri.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Çok düşündüm ama Kemal Kılıçdaroğlu.
Siz abi?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Abi merhabalar, çok kısa bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Vallahi görüyorsun yaptıklarını. Yaptıklarını görüyorsun baba. Köprüsüydü, yoluydu, barajıydı, hastanesiydi, tokuydu. Hangisini sayayım? Hangisini sayayım? Söyle Allah aşkına.
Tekrar istiyorsun yani.
Ya baksana. Görmüyor musun adamın kimle ittifak yaptığını, kimle ilişkiler kurduğunu? Eyaletlere bölecekler. P K K'nın yanındalar. Ya yok. Biz milliyetçi insanlarız ya. Vatanımızı seviyoruz. Suriyelilerin durumunu görüyorsun ülkede. Ne oldu? Geldiler el açıyorlar. Bizden millete el açalım. altmış yaşından sonra karılık mı yapalım millete?
Merhabalar, bir soru sorabilir miyim size acaba çok kısacık?
Bozuk saçlarım.
Saçlarım bozuk olsun, bir şey olmaz, ne olacak? Abi bir soru sorabilir miyim sana? Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Reis'e veriyorum.
Neden abi?
Öyle. Seviyorum.
Seviyorsun.
Seviyorum.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum ben, ben de sana. Sağ olasın.
Muharrem İnce vereceğim.
Neden?
Belli değil mi? <laughs> Yani ülkenin hali şimdi. Reis yapacağını yaptı bize.
Hala karar vermedim. Teşekkür ederim. İyi günler.
Eyvallah. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce senin?
Ben aklımda değil.
Kararsız, eyvallah.
Son derdim var. Ne anlatacağız?
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce'ye vermeyi düşünüyorum.
Neden?
Çünkü şu anda ülkeyi geliştirebilecek kültürlü başka hiç kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Ee, şöyle bir şey olabilir.
Hiçbir şey olamaz. Bu ülke düzelmez. on yıl boyunca başka kim gelirse gelsin on yıl boyunca boka sarar. on yıl sonra düzelirse düzelir ama on yıl boyunca bir daha bir sıkıntı çekeceğiz. Ve şu anki başımızdaki Sayın Cumhurbaşkanımızın da eğer hani başkası geçerse kaçacağını düşünüyorum. Ülkede iç savaş çıkartıp bu kadar mülteciyle savaşmak zorunda kalacağız. Herkesin silahlanması lazım diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ediyorum kardeşim sana, sağ olasın.
Bunu nereye atacaksın abi?
Mikrofondasın kanalına, YouTube'dan.
Beni cezaevine atmazlar da.
Onu ben bilmem.
<laughs> Atama ne zaman atacaksın?
Ee, reise oy vereceğiz inşallah.
Neden abi?
Vallahi ülkemizin yani yirmi yılda geldiği nokta belli yani. yirmi yıl önceki halini de biliyoruz. O günleri e, hatırlamak bile istemiyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Reis var olsun. Allah uzun ömürler versin. Allah benim ömrümden alıp ona versin yani. O kadar söylüyorum. Yani insanların da yani şöyle bir geçmişe bakıp yirmi yıl otuz yıl öncesine bir bakıp şimdi bir de şimdiki zamana bakması lazım. Savunma sanayimiz olsun, sağlık e, şeyimiz olsun, sistemimiz olsun. Her konuda çok büyük yol aldık yani. Allah razı olsun. Daha ne diyelim?
Eyvallah abi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Yani İnce'ye vermeyi düşünüyorum.
Neden?
Bana daha çok hitap ediyor diğerlerine göre. Sunduğu Türkiye benim için daha güzel bir Türkiye.
Ben Tayyipçiyim yani.
Tamam abi, teşekkür ederim sana. Sağ olasın.
Kime vereceğim? Var mı daha başka?
Ben bilmiyorum, soruyorum.
Kendisine ama billahi yok.
Tamam. Seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsun abi? Cumhurbaşkanı seçiminde.
Reisimize kime vereceğiz başka?
Eyvallah abi, teşekkür ederim sana da.
Vallahi şu an onu açıklamanın bir anlamı yok. Da yani belki ben burada olmayabilirim. Yurt dışına çıkacağım. Kullanmayabilirim de yani.
Anladım. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Cumhurbaşkanı da Recep Tayyip Erdoğan'a.
Neden abi?
Yani adam gibi adam yani, ben öyle söyleyeyim. Yani on numara adam yani.
Bu tek sebebi nerede?
Abi Allah Cumhurbaşkanımıza eksik etmesin, yalan değil. Maaşlara zam yapıyor. Yani ben diyecekler bu yani. Herkes de bunu şey yapsın yani. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı seçsin.
Tamam, teşekkür ederim abicim, sağ olasın.
İyi günler, sağ olun.
Belli değil mi? <laughs> Bu şehir de şaşmaz asla. Yıllardır değişmeyen tek kural Karadeniz'de. Abi merhaba, bir soru sorabilir miyim? Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Kim, kim demokratsa ona oy versin.
Kararsız mısın yani şu an?
Yok canım, tarafsız olur mu?
Yani var ama bana mı söylemiyorsun?
Yok, söyleyeyim ne Kılıçdaroğlu'na versin.
Söyle. Tamam, teşekkür ederim abi, sağ olasın. Bir soru sorabilir miyim o zaman? Gel.
Sağ ol.
Size bir soru sorabilir miyim? Hayır değil.
Vallahi iş bitti.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Vallahi oy vereceğim belli. Baba, reis diyorum. Başka bir şey yok.
Tamam, sizin?
Cumhurbaşkanı abi tabii ki.
Ondan başkası yalan.
Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası var mı ya?
Tayyip Baba gibi bir ülkenin lideri o, o yani.
He?
Ondan başkası yalandır.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Tayyip Erdoğan her zaman
Abi sel oldu Tayyip'ten bildiler. Deprem oldu Tayyip'ten bildiler.
Yani doğru mu? Yine hepsine Tayyip koştu. Tayyip'ten başkası haram abi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun. Oğlum sallan beni. Deminden beri söylüyorum ya. Mikrofondasın. Ne? Mikrofondasın.
Millet bak.
Ne? Millet İttifakı. Millet İttifakı. Eyvallah abi, sağ ol. Çok kısacık Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Muharrem İnce.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tayyip'e.
Teşekkürler.
Kesinlikle Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Çünkü milleti en iyi temsil edebilecek aday olduğunu düşünüyorum. Bir genç olarak.
Oy kullanabiliyorsun.
Kesinlikle.
Tamam. Sana zaten sormuştum az önce. Değil mi? Sormadım mı?
Ben de Kılıçdaroğlu diyeceğim. Ben de katılıyorum. Bana sormadınız ama.
Ben birine mes- Aa, oradaki adama meslettim. Evet doğru. Pardon. Size de tekrar söyleyeyim o zaman.
Kılıçdaroğlu.
Tamam, teşekkür ederim size de o zaman.
Rica ederim.
Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Kafam karıştı ben yorgunluktan, <laughs> kusura bakmayın.
Kılıçdaroğlu.
Tamam abi, teşekkür ediyorum sana, sağ olasın.
Hayırlısı kimse ona.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Millet İttifakı'na.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
AK Parti'ye.
Neden?
Çünkü diğerlerine çok güvenmiyorum.
Aday olarak kime vermeyi düşünüyorsunuz yani?
Yani Erdoğan'a.
Tamam, öyle sordum direkt. Teşekkür ederim, sağ olun.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin?
Ben de aynı.
Teşekkür ediyorum. Senin abla?
Ne?
Kime oy vermeyi düşünüyorsun abla Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum, çok sağ ol.
Ay hiç düşünmedim ama Evet.
Kararsız mısınız?
Şey, Muharrem İnce olabilir.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abicim merhaba, bir soru sorabilir miyim sana çok kısacık? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Hayatım, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun sorusu yanlış bir soru. Diyeceksin ki demokrasiye, geleceğe, özgürlüğe mi oy vereceksin yoksa geçmişe mi oy vereceksin diye sorman lazım.
ben öyle sorarsam Taraflı sormuş olurum. Ben o yüzden genel soruyorum abicim.
Ama, ama öyle değil mi?
İnsanlar düşüncelerini Ben fikir beyan edemiyorum şu an.
sen, Sen genç adamsın. Sence demokrasi gelirse bu ülkeye diğer bütün sorunlarımız hallolmaz mı? Senin geleceğin kurtulmaz mı?
Benim fikirlerim var ama işte izleyen birçok insan olacağı için o yüzden
Düşünsene, bu ülkeye demokrasi lazım. Ali, Veli, Hasan, Hüseyin, Recep, Şaban, Ramazan lazım değil. Bu ülkeye demokrasi lazım. Eğer demokrasi gelirse bu halkın sorunlarının tamamı hallolmaz mı sence? Fakirlik, fukaralık, gariplik, kurabalık. Bak, herkes şika- fakirlikten şikayetçi. Çünkü niye? Demokrasiye ihtiyacımız var. Sesimizin çıkmasına ihtiyacımız var. Bence soruyu böyle sormalısın. Böylece sorduğun zaman cevabım zaten net belli oldu. Değil mi? Geleceğe, demokrasiye, özgürlüğe.
Evet abi, anket için, Anket için önemli.
Tamam, ne, cevabım belli de geleceğe oy kullanacağım.
Teşekkür ederim abicim, sağ olasın.
Yani onu söylemeyeyim ya.
Neden? Herkes söylüyor.
Erdoğan.
Ne?
Erdoğan abi.
Buraya söyle abi. Gel.
Erdoğan abicim. Erdoğan. Sonuna kadar Erdoğan.
Neden abi?
Erdoğan. Sonuna kadar sonra.
Eyvallah abi. Teş- teşekkür ederim.
Neyden korkacağız ki? Neyden korkacağız? Neyden korkacağız? Korkacak bir şeyimiz kalmadı. Yani her şeyini kaybetmiş bir insan bundan sonra zaten çok da fazla açıkçası korkmaz ya, öyle söyleyeyim. Yani yani şöyle olsun. Tabii ki ülkemiz için güzel şeyler, hani kim olursa olsun bekliyoruz. Güzel şeyler olsun, iyi şeyler olsun, barış olsun, esenlik olsun, ekonomik sıkıntılar yaşanmasın. İstediğimiz bunlar. Yoksa biz illa bir kişiye takılmıyoruz. İlla şu olsun bu olsun falan değil. Ülke için kim iyi olacaksa o devam etsin ya da o gelsin. Ee, bu şekilde düşünüyorum. Yani iyi olan gerçekten de e, sıkıntılar yaşamayacağımız kişiler olsun ya. Yani çok gerçekten yorulduk. O yüzden de çok yorgunluk var. Bu kadar yani.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Ülkenin gidişatı belli. Her şey görünüyor. Yani bunun başka söylenecek bir şey yok ki. Ekonomi belli. Ne bileyim yani. Aklına ne gelirse. Berbat. Yani daha da kötüsü olacak gibi geliyor. Doları bile zor tutuyorlar. Euroyu, doları zor tutuyorlar yani. Her an patlayabilir. Onun için Kılıçdaroğlu.
Tabii ki aynı Tayyip Erdoğan.
Neden abla?
Devam. Abi, ne bileyim, başkası yok ki. Ondan başkası yok yani. Gene hayır.
Bu tek sebebim bu mu abla?
Etrafını bir gözlemler misiniz? Baksana. Özgürlük var, rahatlık var, bolluk var, bereket var, huzur var. Ha biraz zamlar var ama sorun değil. Biz devam, yolumuza devam aynı.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Bir daha diyor diyor.
Cumhurbaşkanı seçiminde kim oy vermeyi düşünüyorsun?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan baba.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Anket yapıyorum da. Cumhurbaşkanı seçiminde kim oy vermeyi düşünüyorsun diye soruyorum.
Tamam bir dakika, az kamerayı kapattı şu an. Açık mı kapalı mı?
Neden?
Açık mı kamera şu an?
Evet. Önemli bir olabilirsiniz giyim kuşamız ama ben tanımıyorum sizi maalesef.
Ben Kavaklı Sait Esen. Cumhurbaşkanlığı seçimlerimizde tabii ki Cumhur İttifakı'na destek olacağız. Ee, ülkemizin şu anki yaşamış olduğu sıkıntılardan dolayı bu hükümetimizin bunu başaracağına inanıyoruz biz. Gençlerimize, işsizimize, bakın dün akşam yine emekliye iki bin lira daha zam vermiş. Bütün emeklilerimize de hayırlı olsun. Bundan iyisi olmaz diye düşünüyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Oğlum ben size sormadım mı lan dün? Sordun abi. <laughs> Kolay gelsin. Teşekkür ederim, sağ olun.
Gitmeyeceğim.
Neden abi?
Gitmeyeceğim.
Teşekkür ederim abicim, sağ olasın. Seni küstürenler utansın.
Yani karşısına kim çıkarsa diyeyim.
Kararsız mısınız yani?
Yani
Anket yapıyorum o yüzden.
Evet. Evet yani hayır kar C H P. C H P.
C H P. Tamam, teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ben mi? Şu anda hiç düşünmedim.
Evet abi. Kararsız mısın?
Kararsız değilim aslında ama verdiğim biri var ama açıklama yapmak istemiyorum.
Tamam, teşekkür ederim abicim sana. Çok sağ olasın.
Kararsızım.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Aslında Muharrem İnce. Ee, nedenine gelince gençlerden dolayı ama şöyle söyleyeyim, e, öbür türlü de olursa Kemal Kılıçdaroğlu.
Şey, Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Ee, onu beğeniyorum. Ciddi, samimi ve dürüst buluyorum. Onun gibi dürüst, samimi bir insan yok. Şu siyaset dünyasında bir o var. Yalan dolan yok yani en azından.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz yaşınız yetiyorsa?
Tayyip Erdoğan'a vereceğiz abi. Başka verecek adam göremiyorum şu an.
Bayağı genç duruyorsunuz. Kaç yaşındasınız?
yirmi.
yirmi. Oo.
Evet.
Neden?
Ha, başka adam yok abi ya.
Tek neden bu mu?
Evet bu. Başka yön Türkiye'yi yönetebilecek adam, adam göremiyorum.
Çok büyük bir soru sordunuz yani. Ben yurt dışından geliyorum. Yurt dışı da bizi kıskandığına göre.
Bu bir ironi mi yoksa?
<laughs> Ya artık düşünce sahibi sizsiniz yani, tamam. Bizi kim kıskanabilir ben onu anlamıyorum.
Teşekkür ediyorum size.
Ben de teşekkür ederim. Ha, kimi seçeceğimi de az çok tahmin edebilirsin herhalde.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ederim.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden? Değer, değerlerime karşıladığı için. Kendi yani değerlerime destek verdiği için, halkına destek verdiği için. Yani adam gibi adam.
Tayyip Erdoğan.
Siz?
Ben de aynı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne hakkında reis?
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Fatih Erbakan.
Neden?
Çünkü kutuplaşmayı kırmak istiyorum. Ne ana muhalefete ne de hükümete oy vermek istiyorum. Çok kutuplaştı insanlar. Ondan dolayı Fatih Erbakan.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Çok
AK Parti, AK Parti.
AK Parti.
AK Parti. AK Parti'den başka bir şey tanımıyorum.
Tamam. Çok, Çok teşekkür ediyorum.
Reis bir tane.
Sağ olun. Yaşınız yetiyorsa Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yaşım yetiyor da şimdi.
Evet.
Ee, Erdoğan'a oy vermeyi düşünmüyorum şahsen. Ee, o yüzden ben şu an kime de oy vereceğimi söylemeyeyim. Gerek yok. Hiç yani böyle çünkü böyle siyasal politikalara ben girmeyi hiç e, tercih etmiyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun. Abi sana soru sorayım mı? Gel.
Evet.
Cumhurbaşkanı seçiminde Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
yapalım?
Ben tutarım.
Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'dır. Başka kimse yapamaz bu ülkede.
Neden Abi? Neden abi?
Evet, çünkü ona hep güvenimiz vardır ondan. Diğerleri bu işi yürütemez. Hepsi yalan konuşuyor. Herkesin hakkında yalan dolanlarla bu iş yürümez. Bu iş yürütse, yürütse Tayyip Erdoğan yürütür.
Tamam abi, teşekkür ederim sana.
Benim arkadaşlarım hepsi de öyledir. Tayyip Erdoğan'a güvencimiz vardır. Yalancı değildir. Onun için. O yüzden-
Eyvallah abi.
Vallahi büyük ihtimal Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm herhalde ya.
Net.
Net değil de. Yani
ona göre ankete yazacağım seni.
Ha tamam, olur olur. Yaz.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Sıkıntı yok.
<laughs> Çok sağ olun. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Yani nedeni yok bence.
Nasıl yok?
yirmi yıldır iktidar.
Destekliyorsun, tekrar
destekliyoruz. Tekrardan olmasını istiyoruz yani.
Tek neden bu senin için o zaman?
Tek neden bu, aynen.
Tamam, herkese soruyorum şimdi. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Benim belli değil.
Kararsızsınız. Teşekkür ediyorum.
E, Millet İttifakı'na vereceğim.
Neden abi?
E, çünkü yani artık değişimin olması şart. Yani yirmi yıldır iktidardalar. Geldiğimiz durum ortada.
Abi ben anlamıyorum ya vallahi, anladığım bir şey değil.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Abi anlamıyorum ben ya. Anlamıyorum. Anlasın.
Şimdi ben oyumu söylemek istemiyorum.
Neden?
İşte. Bazılarından tepki görüyorum da o yüzden.
Cumhuriyet Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Ondan başka bir lider yok. Adam gibi adam yani.
Abi kime sorursam,
Sevmiyorum, sevmiyorum ama ona vereceğim.
Kime sorursam tek sebebi bu. Senin de tek sebebin bu mu?
Ondan ziyade geldim elli, elli dört yaşındayım. Onun gibi ben daha Cumhurbaşkanı görmedim bu ülkeyi yöneten. Allah inançlı olan, namazını kılan, bir rahmetli Turgut Özal.
Yani ülkeyi yönetmesi için sadece namazında olması yeterli mi abi senin için o zaman?
Hayır, e, kafalı bir adam.
Önceliğin o gibi söyledin de.
İlk, ilk dönemleri acemilik çekti ama şimdi tam ustalaştı. Hem de e, daha iyi bir lider. Ondan başka bir iyi lider düşünemiyorum. En güzel liderimiz bu.
Eyvallah.
Başka liderimiz yok.
Teşekkür ederim abicim sana.
Tayyip Erdoğan'ımız olmasaydı bu ülke yani bir Suriye gibi olacaktık diyorum. Siyasetçiyim ama e, <laughs> sen söyle, diyecek çok şey var da zamanım yok.
Saygı duyuyorum abi. Saygı duyuyorum abi. Teşekkür ediyorum.
Ben, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Kılıçdaroğlu.
Sizin? Yok. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şu anda çok kararsızız.
İkiniz de. Siz de.
Evet.
Ben hem C H P diyorum yani.
Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz? Evet. Tamam. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce inşallah.
Sizin?
Hocam ben bilmiyorum.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz abi?
Tabii ki Tayyip.
Neden abi?
Neden? Adam yol yaptı, köprü yaptı, uçak yaptı, İHA yaptı, SİHA yaptı, daha, daha ne yapmasın bu adam? Sor, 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 ben cevaplayayım, sor.
Ben sadece anket yapıyorum. Ha. Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Ben mi?
Evet.
Ee, şeye vermeyi düşünüyorum. Ee, Muharrem İnce'ye.
Neden abla?
Muharrem İnce'yi iyi, iyi bir insan olarak gördüm. Yani yakışır kendisine.
Tamam. Teşekkür ediyorum abla.
Yani, Evet.
Çok sağ olasın.
Yakışır diyorum. Yeter ki bu başımızdan gitsin.
<laughs>
Hiç memnun değilim aldığım maaştan. Yeter ki başımızdan gitsin. Hep namazlarda, niyazlarda dua ediyorum Allah ki Allah'a ki gitsin başımızdan. İnşallah gider. Bir an önce gider.
Çok adaletsizlik yapıyor, çok haksızlık yapıyor. Dilerim Allah'tan. Dileklerim, dileklerimden bir tanesi de Recep Tayyip Erdoğan gitsin. Bu baştan gitsin. İnşallah gitsin. Çok kişilerin canlarını yaktı. Duysun sesimi. Dünya duysun.
Teşekkür ederim ablacığım, sağ olasın.
Evet, direkt öyle şey yapamam. Belirtmek istemiyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum, sağ olasın. İftar saati geldiği için her yer bomboş şu an. Gördüğünüz gibi ortalık boşaldı.
Buna cevap vermek istemiyorum. Bence cevap, bence anladınız.
Ya benim anlamam önemli değil ama yani. İzleyenlerin anlaması lazım.
Adaleti savunan insanları istiyorum yani AK Parti değil.
Ben?
Evet.
Muharrem İnce'ye.
Neden?
O mantıklı geliyor bana. Kılıçdaroğlu'nu asla.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Kılıçdaroğlu.
Siz? Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Vallahi ben doğru söyleyeyim mi? Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Maazallah hep Tayyip'in zamları yüzünden bunu herkes biliyor. Bütün Samsun Terme'den tut Çarşamba'ya kadar salkalanıyor.
Mikrofondasın kanalının sevgili izleyenleri, bir programın daha, bir röportajın daha, sokak röportajının da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık iftar saati geldi. O yüzden insanlar da azaldı. Zaten çok çekinerek cevap verdiler. Birçoğu da cevap vermedi. Bu da böyle bir programdı. Anket sonuçlarını gördünüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.